Merhaba canım çocuklar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Yeni bölümde Eren keşifleri için sizleri bekliyor. Keşif haritalarıyla Erenler Şehri. Eren kalabalık arasında ellerinde kocaman baltalar, kılıçlar taşıyarak türbeye doğru yürüyen farklı kıyafetli kişileri şaşkınlık ve merakla izliyordu. Sonra Osman Gazi Türbesi kapısında onlarla aynı şekilde giyinmiş, heykel gibi duran kişileri fark etti. Şaşkınlık ve te- tedirginlikle babasına iyice yaklaştı. Baba, onlar kim? Neden hiç kıpırdamıyorlar? Heykel gibi duruyorlar. Yürüyenlerin arkadaşları mı? Dedi fısıldayarak. Babası, oğlum, onlar aslında şimdiki Türk askerleri. Üzerlerinde kıyafetlerse eski yıllardaki Osmanlı askerlerinin kıyafetleri. Osman Gazi'ye saygı için kapıda nöbet tutuyorlar. Eren, Osman Gazi kimdi? Fatih Sultan Mehmet'in arkadaşı mı? Dede, sen adını ondan mı aldın? Diyerek yine soruları sıraladı. Hepsi birden bu sorulara gülerken dedesi Osman Bey anlatmaya başladı. Evladım, Osman Gazi Fatih Sultan Mehmet Han'ın büyük dedelerinden biridir ve Büyük Osmanlı Devleti'nin kurucusudur. Bu şehir onlarla büyümüştür. Derken Erol Bey devam etti.
Erencim, Osman Bey genç yaşlarında Osmanlılar Beyliği'ni kuran iyi kalpli, cesur, güçlü bir savaşçıymış. Aynı zamanda düşünceli ve bilime, ilime, nasihate önem veren birisiymiş. Onun çok sevdiği, her zaman akıl danıştığı bilge bir dostu varmış. Adı da Şeyh Edebali Hazretleri. Şeyh Edebali Hazretleri herkese iyiliği öğreten özel birisiymiş. Bir gün Osman Bey Şeyh Edebali'nin evinde misafir kalmış ve uykuya daldığında muhteşem bir rüya görmüş. Rüyasında Osman Bey'in karnından kocaman bir ağaç filizlenmiş. Bu ağacın dalları gökyüzüne uzanıyor, yaprakları pırıl pırıl parlıyormuş. Ağacın dalları öyle büyümüş, öyle büyümüş ki bütün dağları, ovaları, nehirleri ve hatta bütün dünyayı kaplamış. Ağacın gölgesinde insanlar neşeyle koşup oynuyor, hayvanlar huzur içerisinde yaşıyormuş. Herkes bu ağacı çok seviyormuş. Çünkü bu ağaç herkesi koruyan, herkese sevgiyle kucak açan kocaman bir şefkat yuvasıymış. Sabah olunca Osman Bey heyecanla Şeyh Edebali'nin yanına gitmiş ve rüyasını anlatmış. Şeyh Edebali sakin ve bilge sesiyle demiş ki, "Evladım Osman, Gördüğüm bu rüya çok ama çok güzel bir işaret. Karnından çıkan o kocaman dalları her yeri kaplayan ağaç, senin ve senin çocuklarının kuracağı çok büyük, güçlü, bütün dünyaya adalet ve iyilik dağıtacak bir devlet demek. Bu devlet herkesi koruyacak, herkesi sevecek ve uzun yıllar boyunca yaşayacak. Senin soyun tıpkı o ağacın dalları gibi dünyayı saracak ve iyilik tohumları ekecek. Osman Bey, Şeyh Edebali'nin sözlerini duyunca çok sevinmiş. O günden sonra Şeyh Edebali'nin duaları ve akıl dolu nasihatleriyle Osman Bey küçük beyliğini büyütmüş ve sonunda altı yüz yıldan fazla sürecek koca bir devlet kurmuş.
Ağaçları çok seven Eren için bu rüya capcanlı bir resim gibiydi. Eren'in gözleri kocaman açıldı. Vay canına! O zaman Osman Gazi'nin rüyası gerçek olmuş. Ben de dün rüyamda kocaman bir elma ağacı gördüm. Dalları öyle büyüktü ki gökyüzüne değiyordu. Acaba bu da bir işaret mi? Ben de büyüyünce herkese elma dağıtan biri olur muyum? Herkes kahkahalarla güldü. Selma Hanım oğlunun saçlarını okşadı. İnşallah yavrum, sen de büyüyünce hep iyilikle anılan, Osman Gazi gibi iyilikler yapan, rüyası güzel bir insan olursun. O sırada Betül annesinin kucağında kıkırdayıp ellerini çırpınca Eren kardeşine döndü. Bak Betül, sen de benim yardımcım olursun. Ben elma dağıtırım, sen de sepeti tutarsın. Ailecek gülümseyerek türbeye girdiler. Önce Osman Gazi'yi, sonra oğlu Orhan Gazi türbelerini ziyaret edip hep birlikte dua ettiler. Türbelerden çıktıktan sonra Mutlu ailesi Tophane Parkı'na doğru yürüdü. Parka girer girmez Eren etrafı tarayan gözleriyle "Bakın, bu kulenin tepesinde kocaman bir saat var" diye bağırdı. Koşarak saat kulesinin yanına gitti. Gökyüzüne doğru yükselen ince uzun kuleye dikkatle bakan Eren, "Anneciğim, bu saat kulelerinin tiktakları hiç durmuyor mu?" diye sordu. Annesi gülümseyerek, "Onlar yorulmaz evladım. İçindeki çarklar döndükçe çalışıyor, bize zamanı gösteriyorlar" dedi. Eren az ileride gördüğü top arabalarını merakla incelerken Erol amca elinde bir kutuyla çıkageldi.
Bakın size ne aldım.
Dedi. Kutuyu açtı. İçinden parlak kağıtlara sarılmış tatlı lokmalar çıktı. Eren şaşırdı. "Oo, bu ne böyle?"
Kestane şekeri aslanım.
dedi Erol amca gülümseyerek. Eren'in kaşları havaya kalktı. "Aa, kestaneden şeker mi oluyor?"
Kestane kışın sobada patlar, kabuğu çat diye çatlar ve açılır. Bizim kestanelerin hiç şekeri yok, dedi. Herkes kahkahalarla güldü. Selma Hanım oğlunun saçlarını okşadı. Kestane şekeri Bursa'nın meşhur tatlısı akıllı oğlum. Hem kestane hem şeker bir arada, dedi. Eren bir lokma aldı. Hmm, sanki ağacın dallarında şekerden meyve yetişmiş gibi, dedi. Kestane şekerini ağzına attığında yüzündeki mutlu ifade bu lezzetli keşiften ne kadar hoşlandığını anlatıyordu. Tophaneden biraz yürüyünce Eren'in gözü kahverengi bir tabelaya takıldı. Heyecanla annesine döndü. Burada ne yazıyor? Okçu Baba Türbesi yazıyor oğlum. Az ileride küçük, mütevazi bir türbe çıktı karşılarına. Türbenin bahçesi çiçeklerle doluydu. Etrafta kuş cıvıltaları duyuluyordu. Erol amca,
Burası Okçu Baba Türbesi Erencim.
Eren merakla öne atıldı. Ya, demek ki en iyi oku atan hoca buradaymış. Okları çok mu hızlı gidiyordu? Erol amca Eren'in bu merakına hayran kalarak güldü.
<laughs> Aslında Okçu Baba bir askerdi Erencim. Anlatılan hikayesine göre Bursa'nın fethi sırasında çok önemli bir görev almış. Şehri çevreleyen kocaman ve sağlam duvarlar, yani surlar vardı. Fetih sırasında özellikle bir duvarı hiç kimse geçemiyordu. İşte o zaman Okçu Baba yayını germiş, okunu göndermiş. Okun düştüğü yerde sur yıkılmış ve kapı açılmış. Askerler böylece içeri girmiş.
Eren'in ağzı hayretle açıldı. Ya, bir okla koca sur mu yıkılmış? Ben de ok atsam acaba bahçedeki koca karpuzu yarabilir miyim? Herkes yine gülüştü. Selma Hanım, Okçu Baba'nın oku sadece güçle değil, Allah'a olan duasıyla, inancıyla da hedefini bulmuş oğlum. Onun gayretiyle bir şehrin kapısı açılmış, dedi. Eren tebessümle başını salladı. Selam ve dua ve salavatlarla türbenin kapısına yaklaşıp hep birlikte ziyaretlerini yaptılar. Türbeden çıkarken bahçede Eren bir kuşun uçtuğunu gördü. Bir an gülümseyerek, belki de bu kuş bana Okçu Baba'nın selamını getirmiştir, diye içinden geçirdi.
Türbeden ayrılıp sokak boyunca yürürlerken Eren bir şey fark etti. Nereye gitseler ziyaret yerine gelmeden yol kenarında kahverengi tabelalar oluyordu. İşte o an bu kahverengi tabelaların onu şehrin gizli kahramanlarına götüren birer ipucu olduğunu düşündü. Erol amcasının dediği gibi Bursa bir erenler şehriydi ve bu kahverengi tabelalarda o erenler şehrine giden bir keşif haritası olmalıydı. Eren kaşlarını çatıp dikkatle tabelalara baktı. Anne, baba, bakın her gittiğimiz yerde bu kahverengi tabelalardan var. Biz de hep birlikte onları takip ediyoruz. Yoksa bize yol mu gösteriyorlar? Mehmet Bey gülümseyerek, onlar tarihi ve önemli yerleri gösterir. Yani burada gezilecek güzel bir şey var derler. Erol amca gülerek ekledi.
Tebrik ederim Erencim, senin keşfin çok önemli. Çünkü gerçekten bu tabelalar bizim gibi gezenleri yönlendirir. Onları gören bilir ki ileride mutlaka ziyaret edilecek bir güzellik var.
Eren gözlerini kocaman açtı. Yani bu tabelalar gizli bir keşif haritası gibi mi? Gülümseyerek Erol amca,
Aynen öyle aslanım. Her tabela bizi gizli bir kahramana ya da tarihi özel bir yere götürüyor.
Eren hoplayıp zıpladı. Sevinçle ellerini çırptı. O zaman ben tabela dedektifi olacağım. Ne zaman kahverengi bir tabela görsem hemen peşinden gideceğim. Betül bebek arabasında gülücükler saçıyor, ağabeyinin heyecanını paylaşıyor gibiydi. Selma Hanım gülümseyerek, demek bizim küçük küçük keşifçimiz artık tabelaların sırrını çözdü derken Eren içinden geçirdi. Bursa'da her köşede bir hazine var. Ben de onların hepsini bulacağım. Daracık sokaklardan yürüyorlardı. Bir sokak başında bir tane daha buldum diye bağırdı Eren. Eski bir eve gelmişlerdi. Ev taş duvarları ve küçük pencereleriyle çok farklı görünüyordu. Kapısından içeri girince eski bir fırınla karşılaştılar. Burası Eren'in merakla beklediği Somuncu Baba'nın evi ve fırınıydı. Erol amca gülümseyerek,
Evet, Somuncu Baba'nın fırınına geldik.
dedi. Eren hemen yüksek sesle, yaşasın hikaye! Çok merak ettim Erol amca. Hadi anlat dedi. Erol amca,
Efendi oğlum, gittiğimiz Ulu Cami'nin yapımında kalbi iyilikle dolu bir fırıncı da onlara yardım etmiş. Adı Somuncu Baba'ymış. Somun ne demek biliyor musun? Hani şu fırından aldığımız sıcacık mis kokulu ekmek var ya, eskiden ona somun derlermiş. Somuncu Baba da her gün fırınında somunlar pişirir, kimseye fark ettirmeden gizlice karnı aç olan insanlara dağıtırmış.
Ama aslında o sadece bir fırıncı değilmiş, biliyor musun? O çok bilgili, çok özel bir Allah dostuymuş. Gerçek adı Şeyh Hamidi Veli'ymiş. Ama herkes onun bu sırrını bilmezmiş. Cami açılış günü bütün halk toplanmış. Padişah halkın huzurunda Ulu Cami'nin en büyük sırrı açıklansın diye Emir Sultan'ı çağırmış. Ama Emir Sultan bu görevi Somuncu Baba'nın yapabileceğini söylemiş. Somuncu Baba da kürsüye çıkmış ve öyle bir güzel konuşma yapmış ki caminin o yirmi kubbesinin sırrını herkese anlatmış. Her bir kubbenin Kur'an-ı Kerim'deki Fatiha suresinin farklı bir anlamını anlattığını söylemiş. O an herkes onun sıradan bir fırıncı değil, çok büyük bir alim olduğunu anlamış. Somuncu Baba sırrı ortaya çıkınca "Benim kim olduğum anlaşıldı, artık gitme vaktim geldi" demiş ve sessizce Bursa'dan ayrılmış. Ama geride Ulu Cami'nin huzuru ve ekmeğin bereketi kalmış.
Eren bu hikayeden çok etkilenmişti. Yani o gizli bir süper kahraman gibiymiş. Herkes onu sadece fırıncı sanıyormuş ama o aslında çok bilgiliymiş ve kimsenin bilmesini istememiş. Ne kadar akıllıca, dedi hayranlıkla. Mutlu ailesi Somuncu Baba'nın artık müze olmuş son ekmeğini yıllar yıllar önce pişirmiş olduğu fırınını gezerken Eren sanki Somuncu Baba az önce küreğiyle çıtır çıtır somunları fırından çıkarmış gibi hayal etti. Hepsi bu güzel geziden çok memnun olmuştu. Ancak yürümekten herkesin karnı acıkmıştı. Erol Bey gülümseyerek
Hadi bakalım, şimdi Bursa'nın en meşhur yemeğini tadacağız.
dedi. Kısa bir yürüyüşten sonra hep birlikte bir lokantaya girdiler. İçeriden tereyağı kokusu yükseliyor, bakır tabaklarda yemekler servis ediliyordu. Yumuşacık pide parçaları üzerinde incecik dilimlenmiş etler vardı. Üzerinden kızgın tereyağı dökülünce cızız diye bir ses çıktı. Eren şaşkınlıkla gözlerini kocaman açtı. Aa, yemeğin üstünde dumanlar dans ediyor. Bu ne yemeği? Erol amca gülerek
Bu Erencim, bu Bursa'nın meşhur İskender kebabı.
dedi. Eren bir lokma aldı ve gözleri parladı. Hmm, bu yemek mis gibi kokuyor ve çok lezzetli. Keşke her gün böyle yesek, dedi. Herkes gülerken Eren kaşığını havaya kaldırdı. Ben bu yemeğin hayranı oldum. Bursa'da gezmek çok güzel. Karnımızı doyurunca daha da güzel, dedi. Masadaki herkes kahkahalarla gülerken günü keyifle tamamlayıp Erol amcaların evine doğru yola çıktılar. Eren şimdiden yeni keşif haritaları için tabela dedektifliği yaptığını hayal ediyordu.
Eren gizli kahramanları ve yepyeni lezzetleri keşfede dursun. Sizin de keşfettiğiniz gizli kahramanlar var mı? Yorumlarda cevaplarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Görüşmek üzere canım çocuklar.